Bu gelişmelerden doğal olarak rahatsız olan Türkler, Kürtlerle masaya oturmakta gecikmez ve devlet Kürt Teali Cemiyeti üyelerine davetiyeler göndererek bir Kürt sorunu çalıştayı düzenler. Sorunun Osmanlı içinde çözülmesi için bir komite kurulur. Eski Şeyhülislam ve Nazır İbrahim Efendi Haydari başkanlığındaki komitede Nafia Nazırı Abuk Paşa, Bahriye Nazırı Avni Paşa, Nehrili Ubeydullah'ın oğlu Seyit Abdülkadir, Emin Ali Bedirhan ve Emir Murat Bedirhan yer alır. Müzakerelerden sonra komite şu kararları alır. Kürdistan'a büyük ölçüde bir özerklik tanınması. Kürtlerin hakları için çıkarılacak yasaların acilen yürürlüğe girmesi. Kürtlerin Osmanlı İmparatorluğu'nun bir parçası olmaya devam etmeleri ve